Satanlar oluyor. Mesela kuş olsun, kedi olsun, köpek olsun sahiplendiriyorlar illaki. Onun dışında da bazı aileler mesela ne yapıyor? Bütçe yetersizliğinden dolayı mama, yüksek kalite mama kullananlar e, ne yapıyor? Düşük kalite mamalara yöneliyor. Onun dışında da yani çoğu ailemiz bakıyor yani çok şükür problem yoktur o konuda. Yani ithalatlar açıldı da şimdi açılmadan önce biz mesela e, bakıyorduk, hani diyorduk ithalat açıldığı zaman fiyatlar illaki düşer gibisine düşünce e, içerisindeydik. Ne oldu? İthalat açıldı. Gelen ithal kuşlar, ithal hayvanların hepsi diyelim. Yani Türkiye piyasasına ayarlanmış bir şekilde geliyor. O yüzden yani kuş fiyatlarında e, çok bir düşüş yaşanmadı. Ama şu şekilde olsaydı mesela daha iyi olurdu. Bilen arkadaşlarımız bilmeyenlere sırlarını verseydi, nasıl yaşatılır, nasıl yetiştirilir, nasıl çoğaltılır. Bu durumda mesela ithalatı beklemezdik, en azından kendi içerimizde birbirimize yardımcı, yardımcı olmuş olurduk. Benim düşüncem, görüşüm bu. Yani arkadaşlardan da rica ediyorum, bilen bilmeyene yardımcı olsun bu konuda. İnsanların hayvan sevgisini içer, e, işlerinden çekip almayalım. Yani bakmak isteyen hayvanına baksın, yaşatmak isteyen yaşatsın. Yalnız bu hayvanların çoğu canlı olduğu için sonuç itibariyle nefes alıyorlar. Bazı aileler çocuğuna bir oyuncakmış gibi alıyor. Onlardan ricam, bir muhabbet kuşunu alıp da oyuncak niyetine çocuğun eline verip iki günde öldüreceğine gitsin bir oyuncak alıp oynasınlar çocuklarına. Ee, onun dışında da yani inşallah daha iyi olur diye düşünüyorum. Fiyat konusunda da herhangi bir düşüş yaşandığını görmüyorum yani. Fiyatlarımız e, uçmuş vaziyette. Yani geçen sene oranla ya da daha evvelki senelere oranla mesela otuz liraya kırk liraya verdiğimiz kuşlar şu anda yaklaşık olarak doksan lira. doksan liradan başlıyor. Kafeslerimiz yine o şekilde. yirmi beş otuz liraya verdiğimiz kafesler bugün en kötüsü altmış lira.
Yani bu pandemide zaten insanlar mesela e, maaş alamıyor, doğru düzgün bir iş yapamıyor. Yapamadıkları halde bir de fiyatlar yükseltiliyor. E bu durumda adamlar ne yapsın yani? Kuşlara mı baksın, evini mi geçindirsin, kendini mi geçindirsin? İlla ki bu konuda da az önce belirtmemiş olabilirim ama e, sahiplendirmek zorunda ya da satmak zorunda kalıyorlar.
Gerçekten.